Arkadaşlar Enes'le Öykü nerede diyeceğim. Enes burada. Enes ne yapıyorsun? Top alıyor musun? Baksanıza şuna. Hadi Öykü'yü arayalım. Arayalım. Öykü.
Evet, oraya top getir, tamam mı?
Öykü nereye? Bek. Kayıyor. Arkadaşlar baksanıza şunlara.
Ama topu aldı ellemesinler.
Bunlar oraya.
Ne yapıyorsunuz yaramazlar?
Topu versene.
Düştü, dur yakalayayım. Ay yakaladım. Ah! Öykü bir kere daha kay arkadaşlar görsün.
Topları hepsini alayım.
Hayır Öykü yasak. Arkadaşlar şuna bakın ya.
Abi.
Burada top havuzu ve kaydırak varken yaptıkları şeye bakın ya. Bakın şunlara. Gidiyor gidiyor. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor Enes? Arkadaşlar burası da kayma yeri.
Aferin.
Evet arkadaşlar şöyle bir yer. Şunların yaramazlığına bakın. Arkadaşlar bakın nasıl ne yapmışlar buraya. Evet atlayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar burayı doldurduktan sonra atlayacaklarmış. Öykü bir kere daha kay. Enes ilk sen kay. Öykü.
Masal gel. Kay kızım hadi kay.
Öykü nasıldı?
Oo. Aferin. Elini sil, elini sil. Elini sil.
Enes de orada hala. Enes nasıl?
Çekil, çekilin.
Arkadaşlar kayıyor. Şunlara bakın resmen ya. Geliyorum.
Gel, dur, dur, dur. Geç şuraya. Beraber böyle.
Sen bir kay Öykü arkadaş. Kay. <laughs> Enes'e bakın. Top getiriyor şuraya. Yaramaz. Yaramaz seni. Evet arkadaşlar bir kere daha kayıyor Öykü. E arkadaşlar beni itti Enes ya. Enes niye itiyorsun beni? Öykü bir kere daha kay.
Hadi ben gideceğim.
Ne yapıyor? Ay! Düştüm, beni gitti resmen. Arkadaşlar bakın nereye gittiler.
En son burada zıplayacağım.
Bakın.
Oralar.
Yaramazlara bakın. Yaramazlara bakın. Bakın ne hale getirdiler burayı. Sanki buranın sahibiler ya. Öykü bekle kay ama ben gelince kay. Evet arkadaşlar. Ben de kayacağım. <laughs> Öykü sen oradan kay, ben de buradan.
Dur, bekle o geçsin. Hadi. Bir. Sen de böyle koy.
Sen kay bir.
Abi yandım.
Sonra zıplasın, tamam mı?
Ama gidiyor.
Ben de kayıyorum, kayıyorum. Aa! Aa! Evet Öykü orada kayıyor. Bu da geldi.
Oy tamam.
Orada. Ne? Valla şöyle bir kayacağım. Şunlara bakın ya. Yaramazların yanına. Enes kay. Vallahi ya. Öykü. Öykü gel kay.
Buraya at.
Enes kayacak mısın?
Ha?
Kayıyor.
Aa bak bak bak. Bak bak bak. Aa hayır kıskanıyor.
Top alıyor. Geliyorum Enes. Ay. Ben geliyorum. Ay.
Neden bir tane?
Evet arkadaşlar Öykü'ye bakalım. Kay hadi. <laughs> Geliyorum.
Tamam. Hadi başlıyor.
Ne?
Buradan tutamıyorsun.
Şunları. Ya bana atıyor, şunlara bak. <laughs> Evet arkadaşlar attı gitti. Hadi şunların trambolini mi boz?
Abi bakayım ben seni istiyorum.
Oy. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorumlara bir şeyler yazıp biz yapak.
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like
Basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.